Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bilgisayarımızı ilk aldığımız günkü gibi hızlı hale nasıl getirebileceğiz, ona bakacağız. Bunun sebebi Windows'un güncellemeleri, update'leri, göndermeleri, sonra bunun kalıntılarının kalması. Bunu temizlemek için şöyle yapıyoruz. <clears throat> Özür dileriz. Evet, başlatı açtık. CMD yazıyoruz. Bu komut işlemini yönetici olarak çalıştırmanız gerekiyor. Yoksa yazdığımız kod bir işe yaramaz. Buraya geliyoruz. D, S, M yazdık. Sonrasında slash online bir boşluk slash clean up tire tire image, bir slash daha yaptık. Start component component clean up. Kodumuz bu arkadaşlar. Bu şekilde bir CMD'yi yönetici olarak çalıştırdıktan sonra zaten administrator diye bu kodu yazıyoruz. Sonra enter'a basıyoruz. Sonrasında şöyle bir şey çıkıyor. Bu bilgisayardaki artıkları bizim yerimize bu yazdığımız kod temizliyor. Bu kodun kısaca tabiri bu şekilde yani. Bunu başlarsanız ortalama, yani kullanmanıza göre, aldığınız güncellemeye göre 2 GB, 3 GB, belki 4 GB, belki 5 GB veri silecek yani. E, bu işlemi yaptı, yani bu kodu yazdıktan sonra da bir korkunuz olmasın. Hiçbir veriniz silinmeyecek, gitmeyecek. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir mesaj aldıysanız işlem başarılı şekilde bitmiştir. Bilginiz olsun. Daha fazlası için kanala abone olabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.